Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Arapça öğrenmek için en önemli, en önemli püf noktalardan birisi, hatta en başında dört yönlü aynı anda öğrenmek gerekiyor demiştik daha önce. Tekrar hatırlayalım. Ee, ilk aşama, en kolayı e, başlayacağımız nokta e, doğru okuma, ibareyi doğru okuma. Basit bir cümle bile olsa, iki kelimeden oluşsa bile doğru okuyup doğru anlama. Yani okuma. Okuma, kısaca okuma ama doğru okuma, harekelerini vesaire doğru okuma ve doğru anlama. İkincisi yazma. Okuduğumuzu anlayabiliyorsak e, onu yazabiliyoruz demektir ama cümle oluşturmak burada kastımız. Yani Türkçe basit iki kelimelik bir cümle söyledik mesela. Ahmet öğrencidir. Bunu Arapçaya doğru olarak çevirebiliyor muyuz? Doğru kelimeyi kullanabiliyor muyuz? Harekelerini, elif lam alıp almamasını vesaire, tekil, çoğul, ikil, müzekker, müennes, bunları ayarlayıp ayarlayamamamız önemli. Bu ikinci derecede zor olandır. Sonra üçüncü derecede konuşulanı doğru anlama. Hem anlamak hem de doğru anlamak. Şeyler, püf noktalarını yakalamak. Bu üçüncü aşamadır. Dördüncü de konuşmaktır. Konuşmak en zor kısmıdır. Çünkü doğru her şeyi anlasanız bile, yüzde yüz anlasanız bile, kişinin hatta ne demek istediğini bile anlasanız, konuşmak o kadar kolay değildir. Ama bunların işte en çok ağırlık verilecek yer başlangıç için, en başta Arapça başlayanlar için, e, o yüzden çok okumak, çok okuyarak okumamızı geliştiririz. Tercüme ederek tabii ki. E, bu püf noktası. Biz şu anda A bir seviyesi, yani ilk seviye için verdiğimiz dersleri takviye edebilmek için en önemli şey, yani yüzde yetmiş, yüzde seksen okuma üzerine odaklanıyoruz. Sonra bunun içinde ikinci sırada yazma var. Üçüncü sırada filmlerden kesitler falan koyuyoruz. Çok basit şekilde, basit Arapça. Ee, son olarak da konuşma ile ilgili henüz gelecek haftadan itibaren düşünüyoruz. Çok basit cümleler kurarak konuşma. O yüzden okuma üzerine e, odaklanıyoruz bu şeyde. A bir, A ikide de özellikle. Dolayısıyla okuma dediğimizde bizim program söylemiştik daha önceden e, Kurban Bayramı'na kadar devam edecek. Kurban Bayramı'na kadar e, en az, yani iki ay boyunca Ramazan'dan sonra hemen başlamıştık. iki aylık bu programda en az e, yirmi kitap okunması lazım. En az. Ama bizim hedefimiz e, birinci seviye şu anda, yani başlangıç seviyesinin birinci aşama en basit hikaye diyebileceğimiz on kitap serisi var. Onları bitireceğiz inşallah. İkinci seviye var. on kitap yine bitireceğiz. Üçüncü seviye sekiz kitap.
bitireceğiz. Üçüncü, dördüncü seviye yine sekiz kitap. E, bunu da bitirmiş olacağız. Dolayısıyla e, otuz altı tane kitabı bayramdan, Kurban Bayramı'ndan önce bitirmeye gayret edeceğiz. Ben bunların bazı hani kendi kendimize çözerken yanlış anlaşılmaya müsait olan yerleri e, gözden şeyden baştan kaldıralım diye hızlandırılmış bir şekilde üçer dakikalık, beşer dakikalık, altı dakikayı hemen hemen geçmedi şimdiye kadar. iki üç sayfalık e, çeviriler ve püf noktalarına uyarı, uyarı yapıyorum kısa kısa. E, bunları takip edelim. Daha biz önden gidiyorsak, yani bizim programdan önde giden kardeşlerimiz varsa e, bu dersleri takip etsinler ki o okudukları kitabı hem yeniden geriye dönüp pekiştirmiş olurlar hem de yanlışlar, eksikler varsa onları not alarak devam ederler. Bu konu oldukça önemli çünkü bir şey öğreneceğimiz zaman, bir şey kazanacağımız zaman e, bedavadan olmaz. Bir emek vermemiz gerekiyor. Bu emek içinde e, bir İngilizce için mesela e, onlarca hikaye kitabı okutulur. E, şey dinletilir, film kesitleri dinletilir vesaire vesaire geliştirebilmek için. Arapça için biz İngilizceye verdiğimiz değerden on kat, yüz kat, bin kat daha fazla değer vermemiz lazım. Daha çok ciddiye almamız lazım. Bu hikayeleri dinledikten sonra da biz hemen arkasına test veriyoruz. Her bir hikaye şu anda birinci seviye için yirmi beş kelime ana kelimeyi esas alıyor. Kitabın sonunda da bunlar var zaten. Bu yirmi beş kelimeyi sadece kelime soruyoruz. Birinci şeyde e, seviyede en azından başlangıçta sadece kelime bilgilerini sorarak altyapı oluşturmaya çalışıyoruz. Bu testlere de mutlaka girelim. Test bittikten sonra arkasından aynı soruları quiz olarak veriyoruz. Yani otuz saniyede bir soruyu cevaplayacak şekilde yirmi beş soruluk her birisi. yirmi beş sorudan tam puan almaya bakalım. Bunları zaten sonuçlarını biz görüyoruz quizlerin. Ona göre değerlendireceğiz. Ona göre e, aşamaları okuyanlar okumayanlar görmüş olacağız. E, bu konu oldukça hassas. Arapça öğrenmek için, geliştirmek için oldukça hassas. Bunu ciddiye almamızı hasreten öneririm. E, bu kitapların P D F'lerini zaten kanalına ekliyoruz. O kanalda Telegram üzerinden Arapça hikâye diye e, rahat bulabileceğiniz bir şey. Yani et, o daş şeysi var ya, et, e, daş değil de et kısmı, e-maillerde yazdığımız eti, ete beraber bitişik olarak Arapça hikâye dediğimizde Ç yerine C, hikaye bitişik olarak yazdığımızda zaten otomatikmen çıkıyor. Oradan takip edersiniz. P D F'lerini telefonunuza indirebilirsiniz. Zaten on üç ya da on yedi sayfalık bir şey. E, bunları telefonunuzda otururken, e, e, yolculuk esnasında falan her an okuyabileceğiniz, takıldığınız yerleri oradan bize grupta da özelden de sorabiliyorsunuz. Yardımcı oluyoruz. Bu konuya, e, bu konuyu lütfen hasaten özellikle ciddiye alınmasını e, tüm Arapça çalışan kardeşlerimizden başlangıç seviyesi için özellikle rica ediyorum. E, İnşallah biz de e, Telegram üzerinden takip edeceğiz.